Sira ve Gora. Çok eski zamanlarda uçsuz bucaksız bir ormanda Sira adında bir ejderha yaşarmış. Ormanda gezinmeyi çok seven Sira bütün hayvanlarla arkadaşmış. Bir akşam ormanda yürüyerek evine dönerken kuyruğuna nereden geldiğini anlamadığı kocaman bir dal düşmüş. Acı içinde bağırmaya başlayan Sira bir yandan da arkadaşlarından yardım istiyormuş. Sesini duyan arkadaşları hemen Sira'ya yardım için yanına koşmuşlar. Sira'nın ayağını ağacın altından çıkarmak için hep birlikte çalışmaya başlamışlar. Fakat kocaman dal tam kaldırılırken tekrar ayağına düşünce Sira öyle bir çığlık atmış ki ağzından çıkan alevler o zamana kadar bunu hiç görmeyen arkadaşlarını korkutmaya yetmiş. Sira yanından korkuyla uzaklaşan arkadaşlarından özür dileyerek onlara kötü bir niyeti olmadığını, canı yandığı için alevlerini çıkarttığını anlatmış. Onlar bu şekilde konuşurken yoldan geçen bir goril yardımlarına koşmuş. Daha önce bu gorili ormanda hiç görmemiş olan orman sakinleri ne olduğunu ona da anlatmışlar. Goril ağacın altına girerek bir hamlede Sira'yı ağacın altından çıkarıvermiş. Çevredeki bütün hayvanlar gorili alkışlayarak Sira'nın yanına koşmuşlar. Goril Gora tepenin ardındaki gölün karşısında onlara çok yakın bir yerde yaşıyormuş. Ormanın diğer tarafındaki kuzenini ziyarete gidiyormuş. Yardımsever bir goril olan Gora çığlık seslerini duyup hiç düşünmeden buraya gelmiş.
Yoluna devam eden Gora, kuzeninin yanına vardığında neden geciktiğini anlatarak kuzeninin hazırladığı yemeğin başına oturmuş. 2 gün sonra evinin dönüş yolunu tutan Gora, şelalenin kenarında dinlenmeye karar vermiş. Su içerken gölün üzerinde bir yansıma görmüş. Yukarıdan gelen Sira'nın sesiyle biraz irkilse de onu tanıdığında korkusu geçmiş ve biraz geri çekilerek Sira'nın aşağı inmesini izlemiş. Sira, Gora'ya evine gitmesi için yardım etmek istediğini söyleyince çok mutlu olan Gora, bir hamlede Sira'nın sırtına atlamış. İkisi birlikte gökyüzüne yükselmişler. Kısa süre içinde evine varan Gora, ağzından alevler saçarak veda eden Sira'nın arkasından el sallayarak arkadaşını uğurlamış. Hiçbir karşılık beklemeden yaptığı iyilik Gora'ya yeni dostlar kazandırmış. Sizler de yardıma muhtaç birilerini gördüğünüzde elinizden geleni yapıyorsunuz, değil mi çocuklar?